Eyüpsultan'a yöneticilik yapılmaz. Eyüpsultan'da Eyüpsultan'a hizmet edilir. İnandığınız bir şey için mücadele etmek, gayret sarf etmek, çaba göstermek kadar değerli bir şey yok. Emeklinin maaşını arttırmayı ben yapamam. Ama ben sokağa her çıktığımda, pazara her gittiğimde bunu duyuyorsam demek ki benim onun yaşam kalitesini arttırmak, yani nefes almasını sağlamak gibi bir borcum var. Bir ödevim var, bir gerekliliğim, bir mesuliyetim var.